Merhaba arkadaşlar, ben Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği öğrencisi Hilal Ayar. Bugün sizlere Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında Çocuklar Öğrensin başlığı altında farklı zeka tiplerinin tanıtımını ve bu zeka tiplerine ilişkin örnek ders anlatımlarını ve örneklendirmelerini anlatacağım. İlk olarak çoklu zeka kuramıyla başlayalım. Eğitime yeni bir yaklaşım getiren çoklu zeka kuramı Harvard Üniversitesi öğretim üyelerinden Howard Gardner tarafından 1983 yılında geliştirilmiştir. Günümüzde eğitim ve psikoloji alanındaki gelişmelerle birlikte bireylerin neler yapabildiğinden çok neler yapabileceği düşünülmelidir. Çoklu zeka kuramı da bu amaçla yeni pedagojik yöntemlerin düşünülmesi için ortaya atılmıştır. Gardner, zekayı içinde yaşanılan toplumda faydalı bir şeyler yapabilme kapasitesi her insanda kendine özgü bulunan yetenek ve beceriler bütünü olarak tanımlamaktadır. Çoklu zeka kuramı da insanların kesinlikle bir zeka bölümü ile etiketlenmemesi gerektiğinden yola çıkar. Kuramın geliştiricisi olan Harvard Üniversitesi profesörü nöropsikolog Howard Gardner araştırmalarında IQ testlerinin yetersiz olduğunu söyleyerek zeka kavramına farklı bir tanım getirmiştir. Zekanın birden çok alanda ölçülebileceğini, çok yönlü olduğunu, doğuştan kalıtımla getirildiğini ve geliştirilebilmekte olduğunu kanıtlayarak yaşam boyunca da geliştirilebilen bir öğrenmeyi içerdiğini söylemiştir. Ona göre her insanda 8 farklı zeka bölümü bulunmaktadır. Çoklu zeka kuramı eğitime uygulanırken dikkat edilmesi gereken prensiplere bir bakalım. Zeka öğretilebilir. Her insanın güçlü zekaları vardır. Her insanın zayıf zekaları vardır. Zayıflıklar güçlendirilebilir. Kişinin zekası parmak izi gibi benzersizdir. Çoklu zeka kuramının çeşitlerine bakalım. Mantıksal, matematiksel zeka, sözel dilsel zeka, görsel mekansal zeka, içsel yani kişiye dönük zeka, sosyal kişiler arası zeka, müziksel ritmik zeka, bedensel kinestetik zeka ve doğa zekası olarak ayrılıyor. Ben bugün görsel ve uzamsal, görsel yani uzamsal zekayı sizlere anlatacağım. Bu tür zeka alanı bir bireyin objektif olarak gözlemleme veya görsel ve uzaysal fikirleri grafiksel olarak sergileme kabiliyetlerini içerir. Bu zekaya sahip olan insanlar renge, çizgiye, şekle, biçime, uzaya ve bu olgular arasındaki ilişkilere karşı aşırı duyarlıdırlar. Bu kişiler varlıkları veya olguları görselleştirerek veya renklerle ve resimlerle çalışarak en iyi şekilde öğrenirler.
Gardner'a göre uzamsal zekanın özü görsel dünyayı doğru biçimde algılamak, başlangıçtaki algı üzerinde değişim ve dönüşümler yapabilmek, görsel deneyimini fiziksel uyarıcının yokluğunda dahi yeniden üretebilmektir. Çok açıktır ki bu beceriler birbirine benzemez. Örneğin insanın görsel algısı doğru olabilir ama artık ortada olmayan bir dünyayı çizmeye yeteneği yoktur. Bu da gösteriyor ki uzamsal zeka da farklı becerilerin toplamıdır. Yani bir bireyin çevresini gözlemlemesi, algılaması, edindiği fikirleri grafiksel olarak ifade etme kabiliyetidir. Görsel zekanın içerdiği kapasitelere bakalım. Aktif hayal gücü, zihindeki tasarılara form kazandırma, boşlukta yönünü bulma, grafik tasarımı, boşluktaki objelerin ilişkilerini tanımadır. Görsel zekanın kuvvetli olan bir öğrencideki özellikleri şu şekilde. Haritaları, çizelgeleri ve diyagramları yazılı materyallerden daha kolay okur. Sanat içerikli etkinlikleri sever. Arkadaşlarına oranla daha çok hayal kurar. Yaşına göre yüksek düzeyde beceri gerektiren figürleri ve resimler çizer. Filmleri, slaytları ve diğer görsel sunuları izlemeyi tercih eder. Bulmaca çözmekten hoşlanır. Renklere karşı çok duyarlıdır. Resimli yayınlardan daha çok hoşlanır. Elinde bulunan materyallere bir şeyler çizer. Daha önce gittiği yerleri kolay hatırlar. Yaşına göre ilginç üç boyutlu yapılar veya modeller oluşturur. Okurken kelimeleri oranla resimlerden daha çok öğrenir. Varlıkların görsel imgelerini çok iyi çizer. Gelelim görsel uzamsal zeka ile ilgili stratejilere. Aktif hayal gücü, renkli projeler kullanma, çizimler yapma, gözünde canlandırma yapma, zihin haritaları yapma, fotomontaj yapma, boyama, model, şablon ve dizaynlar yapma, heykel yapma, canlandırma maketler yapma. Görsel uzamsal zeka etkinliklerine bakalım. Bir broşür, logo tasarlanır. Elbise tasarımı yapılır. Bir hikaye matematik problemi resimlendirilir. Hareketli bir nesne yapılır. Bir poster yapılır. Bir çizgi film ya da karikatür yapılır. Bir duvar resmi yapılır. Bir resim çizilir, boyanır. Kuklalar yapılır. Perspektif, renklendirme, gölgelendirme çalışmaları yapılabilir. Fotoğraf çekilir. Bilgisayar yazılımları kullanılır. Bir harita yapılır veya okunur. Mesafe tahmininde bulunulur. Pandomim yapılır.
Gelelim görsel uzamsal zeka etkinliği. Burada bir görsel var. Fiziksel değişim oluşuyor. Burada da bir kimyasal değişim var. Ve bu kutular verilip ok işaretinden sonrasını öğrencilerin doldurması istenir. Yani bu iki kutu veriliyor ve ok işaretinden sonrasındaki kutu öğrencilerin doldurulmasını bekleniyor. Burada da aynı şekilde bu kutucuk verilmiş ve ok işaretinden sonraki kutucuklara bunları ayırmış. Başka bir etkinliğe bakarsak ellerinde çeşitli rakamlar olan öğrencilerin sınıf tahtasının önünde sıralanması, sayıların tek çift olarak sıralandığının görselleştirilebilir olması. Bu etkinlik de olabilir öğrenciler için görsel ve uzamsal zeka adı altında. Başka bir etkinlik ise görsel zeka ile ilgili 3D deney. Deneyin ismi Balonum Neden Patladı? Deneyde gerekecek malzeme şunlar: portakal ve balon. Nasıl yapalım? Balonu şişirelim, portakalı soyalım, bize kabukları gerekli. Balonu patlatmak için portakalı nasıl kullanacağız acaba diye bir soru soruluyor. Portakalımızın kabuğunu balonumuza yaklaştırarak sıvı çıkacak şekilde sıkalım. Daha sonra balonumuz patladı mı diye bir soru var ve portakal kabuğunda balonu patlatan ne olabilir ki diye bir soru sorulmuş. Ve sonuçta ne olduğunu burada deney sonucunda anlatıyor. Portakal kabuğunun içinde limonen adında bir madde var. Limonen balonun patlamasını sağlıyor. Limonen bütün turunçgillerde bulunur. Balonun yapısına baktığımızda ise balonlar polistiren dediğimiz bir maddeden yapılırlar. Limonen polistireni incelterek patlamasına neden olur. Peki bu limonen teknolojide kullanılıyor mu? Son günlerde adını çokça duyduğumuz 3D yazıcılarda da kullanılıyor. Plastik kablo şeklinde polistireni ısıtarak yapmak istediğimiz şekli oluşturuyor. Bu şekilde de görsel zeka ile ilgili 3D deney yapılabiliyor. Öğrenciler için faydalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıklı günler.